Memleketini denlim, memleketini denlim. Ananın amını denleyim, ulan babanı denleyim, bacını denleyim, lan bütün sülaleni denleyim. Amına koyduğumun çocukları. Muzo beni denli. Denlim, muzum, denlim.
Ananın amını benliyim, ulan babanı benliyim, bacını benliyim, lan bütün sülaleni benliyim. Amına koyduğumun çocukları, amına koyduğumun çocukları. Amına koyduğumun çocukları, amına koyduğumun çocukları, amına koyduğumun çocukları.
Başlıyor.
Al kızım alayına bam bam, olmadı kızım tadı götten yaylan, sikerim alayını tribine bam bam. Ben buradayım evet sen bir de yaylan. Al hadi mıdafatı içinde salla ve yarra veriyorum ananızın kıçına. Evet bulaşma sen bir yaylan, sikerim götten unutma bay bam. Evet bulaşma sen bana bakma, yerine geç haydi ve pancıma bakma. Yerine otur hadi mıdafata bakma, korkarsın kızım sok bunu kafana. Yarrak veriyorum hepinizin eline, evire çevire kıvıra sokarım götünüze. Evet dinle ve sen bana gelme, tribime kapılıp da sen bunu germe. Evet bulaşma be sen beni dinle, bir yerine geç haydi bir pancımı dinle bir ben seni sikerim unutma böyle bir yarra veriyorum ananızın eline. Kelime yapmadan önce bir dinle be sen kimsin lan söylesem be ben sikerim kızım unutma böyle. Çek hadi pemleri yerinde yaylan, ben koyuyorum kızım götten babam bulaşma. Şerefsiz fahişe, şereften bahsetme sikerim böyle. Kelimelerin arkasına gezsen ve rapin amacı benim sen bir pornosu. Evet yıldızı benim ama sen sana alemde küçük bir orospu. Şimdi seni geçtim geliyorum hadi yanındaki sıradaki bak kaşarlara. Fahişe listesine baktım, emin olun isminizi en başa yazdım. Sizden iyi olmasın kimseyi tanımadım. Evet kaşarsınız kızım, emin olun bir numarasınız. Ya Serra, Destina, Yarram, bulaşma. Sikimi yerseniz karışmam. Antepli bela, MC Poker, korkusuz infaz, MC Kral, Disto, sesli site kaşarları, bulaşma, Berra, Destina Öz. Hepinizin amına benden iyi bir köz. Hepinizi topluca sikerim yarraklarım ya.